Bayram öncesi sosyal mesafeli tel kadayıf kuyruğu. Hadi izleyelim.
Koronavirüs salgını nedeniyle bu geceden itibaren uygulanacak olan sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle her yılda olduğu gibi Elazığ'da da çarşı pazar yoğunluğu yaşanıyor. Bayram öncesi alışverişe yönelen vatandaşlar temel ihtiyaçlarının yanı sıra tatlı almayı da ihmal etmiyor. Bu nedenle kadayıfçılar da yoğun mesai harcıyor. Kadayıfçıların önünde uzun kuyruklar oluşurken vatandaşların sosyal mesafeyi koruması da dikkat çekti. 25 yıldır kadayıfçılık yapan İrfan Sarı, mesleğin kendisine babasından kaldığını aktarırken sokağa çıkma yasağı nedeniyle işlerinin yoğunlaştığını söyledi.
20-25 yıldır bu işi yapıyorum. Yani bu baba mesleği, amca mesleği. İşte onlardan sonra ben devam ettiriyorum. Yani bu yoğunluğun sebebi bayramdan dolayı tabii yarın yasak da var ister istemez. Yani o yüzden biraz kalabalık.
Her bayram buradan kadayıf aldığını belirten Cihan Erense, 2 saattir sırada bekliyorum. Ben 3 kilo kadayıf alacağım. Burası çok lezzetli oluyor. Yarım kilo da kadayıf alacak olsam beklerim diye konuştu.
Vatandaşlar kadayıf sırasında. Buranın kadayıfının da lezzetli olduğu için her bayram buradan aldığım için 2 saattir sıra bekliyorum. İnşallah daha fazla beklemeyiz de sıra gelir bize. Ya isterse yarım kilo al, ben 3 kilo alacağım. Ama yarım kilo da olsa yine de bekleyecektim yani.
Bayram nedeniyle kadayıf sırasına girdiklerini aktaran Muhammed Çataltaş ise sokağa çıkma yasağı nedeniyle şimdiden kadayıf sırasına girdiklerini söyledi.
Sırasına girdik 1,5 saattir. Malum bayram hazırlıkları. Yarın yasak olduğu için burada sıraya girdik. Tabii bayram biraz buruk geçeceğe benziyor. Biz yine de o bayram sevincimizi, mutluluğumuzu içimizden kaybetmek istemiyoruz. Aslına bakarsanız mutluluk insanın içindedir. Her olumsuzluklara rağmen yine de bu güzelliği yaşamak istiyoruz doya doya. Ailemizle birlikte güzel bir bayram yaşamak istiyoruz.
Bak abi bir anlıyor.